Tekrar hoş geldin. Yani bir azim hikayesi bu. Sence azimli olmak ne demek? Yani sen de hedefler koyuyor musun gelecek? Yani zaten kariyerinde ilerlemiş, kendini kabul ettirmiş, kanıtlamış bir insansın elbette ama bizim işlerde başarı her seferinde yeniden inşa edilmesi gereken bir şey. Dünün bize çok faydası olmuyor.
Hı hı.
Biraz isim dışında her gün yeni bir sınav. Senin hedeflerin neler? Yani e, o konuda biraz konuşalım.
Daha bununla ilgili gerçekten şu son zamanlarda çok düşündüğüm bir konuydu. Ee, bir süre hayal kurmadığımı fark ettim.
Hmm.
Hayal kurmayınca da evet hayal kurmadığımı fark ettim.
Mayı bırak,
Yani bilinçli olarak değil de birden elimden sanki bir şeyler alınmış, bir şeye yöneltilmişim ve o olmam gerekiyormuş gibi. Sanki kendim bir çerçeve arasına alınmış bir...
çekmeceye kapatmak gibi.
Evet, öyle gibi hissettim. Ondan sonra bunu fark ettiğim an kendimde bu değişti. Çünkü
Bunu düşündüğün zaman da kariyerinde ilerlemiş, tanınan birisiyken böyle düşündün değil mi?
evet evet, evet evet.
Tamam, bu da önemli çünkü. Evet.
Tabii yani çünkü her zaman şey derdim, bu bir yolculuk, bu yolculuk asla bitmeyecek.
Bitmiyor işte.
Zaten müzik bir yol, sürekli gelişen bir şey.
Yol kazaları olacak belki bazen.
Evet, bazen bir de durmak gerekiyormuş.
Bazen durmak gerekiyor.
Hani onu mesela hiç yapmadığım için şimdiye kadar hep koş, devam et, korkma, cesur ol, ilerlemen lazım, hayır yılmamalısın. Çünkü benim hikayemde de hep o var. Korkma, işte bir başarısız olmaman gerekiyor. Onu kendi kafama öyle bir yüklemişim ki bir şekilde e, insanları arkanı döndüğünde ailene bile hani bir şekilde ben de öğretmen olacakken anneme babama karşı çıkıp hayır ben bu işi yapacağım demiştim. Başarısız olma imkanım yoktu. Hiç durma imkanım da yoktu. Bu yıla kadar hep koşmuşum. Bu yıl bir kere bir durdum.
Hı.
Sonra yeniden hayal kurmanın tadına vardım.
İşte bazen durmak da bir ilerleme biçimidir.
Evet, e, yepyeni hiç yani hani tabii ki müzikten çok bağımsız değil ama e, hiç böyle burada olmayan başka bir yerlerde müzikle ilgili başka hayaller kurdum.
Daha prizmatik hedefler değil mi?
Evet, evet böyle herkes de şey dedi ya işte sen şu an burada ünlü birisin, niye böyle bir şey deniyorsun? İnsanlarda böyle korkular var.
Hazırın var, hazırın var.
<laughs> Evet evet hazırdan ya sen zaten Melek Mosso olmuşsun. Benim de aklıma hep şu geldi. Ya ben burada sokaktan başladım en temelden. Hani tabii ki okulluyum vesaire ama bir şey birisinin yapmasıyla ya da çok büyük desteğiyle falan değil de kendim kaşıyarak, kazıyarak yaptım bu işi.
İt, ittirmesiyle. Hı. Hı.
Dedim ki gittiğim herhangi bir yerde de oradan başlayabilirim.
Evet.
Bunu hissetmek bana o kadar iyi geldi ki.
Çünkü yaptın zaten bir kere, bunu yapabildiğini biliyorsun.
Evet ve hani bir yandan da onun tadını hatırladım.
Evet. Hı.
O bir şey ya, bir şeyler yapıyorsun, başarıyorsun, adım adım gidiyorsun, heyecanlanıyorsun. Anneme her zaman söylerim, anneciğim hani hiçbir şey kolay değil. Ben şimdiye kadar kaç kere ünlü oldum, kaç kere albüm yaptım. Hani kafamda yaptım binlerce kere, binlerce prova, prova yaptım, proje hazırladım, şarkılar <laughs> çıkardım kendi kendime, hayal ettim.
Hayal ettin onları, evet.
Ama eninde sonunda o hayaller gerçek oldu. Şimdi de yeni bir şeyler hayal etmenin tadına e, vardım. Bir şeyleri küçük düşünmenin e, ne kadar değerli olduğunu çok iyi biliyorum.
Hmm. Peki o zaman tam da şimdi sırası sorayım. Yani e, müzikte senin öngördüğün ve şimdi başardığın gibi bir yol almaya karar verdiğin zaman ailenden çok destek gördün mü? Annenden, babandan. Aa hemen git İstanbul'a nefis falan dediler mi yoksa
Yok, tabii ki demediler.
niye öğretmenlik? Çünkü sen öğretmenlik okudun.
Konservatuvar istedim, ailem öğretmen ol dedi. E, başka bir seçenek kalmıyordu. Bizim de yetenek sınavları parayla girilen sınavlar zaten. Hani hem normal bizim zamanımızda Ö S S'ye giriyorduk.
Hı.
Bir de yetenek sınavına girmek için belli bir para yatırıyorsun üniversiteye.
Hı hı.
Hatta o yüzden ben Marmara Üniversitesi'nin sınavına giremedim.
Açıkça saçma bulduğumu söylemek zorundayım bu şeyi, uygulamayı. Evet.
Ben Marmara Üniversitesi'ne o parayı yatıramadığım için giremedim.
Üniversite gelir, sınava giremedin.
Evet. Ve hani okulumda beş öğrenci var, nereye girse kazanır denilen o beş öğrenciden biriydim.
Peki bir karar verdiğinde arkana dönüp bakıyor musun? Kararlı olmak senin için ne ifade eder?
Karar verdiğimde karar vermiş oluyorum. Çünkü ilk aklıma gelen genelde doğru oluyor. O yüzden çok uzatmayı sevmiyorum. Hani o şeyin içinde boğuluyorsam yanlıştır o. <laughs> Hani orada bir tökezleyip sürekli e, patinaj yapıp kaynatıyorsam orayı, orada bir şey vardır.
Patinaj yapıyorsan.
Dur melek diyorum, bir uzak dur, yapma.
Hmm.
Ama eğer bodoslama gidip böyle içimde civcivler zıplayarak koşuyorsam oraya, Allah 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 <laughs> falan, hemen şey oluyorum.
Hı.
Doğru olduğunu hissediyorum.
Peki geriye dönüp baktığında yine aynı yolu seçer miydin?
Evet, kesinlikle seçerdim.
Ne zorluk olursa olsun, değil mi?
Evet. Bütün zorluklar şu an o kadar güzel geliyor ki. Baktığımda hani e, çok zorlandığım zamanlar var. İnanılmaz zorlandığım. Böyle annemle babamın İstanbul'daki evime geldiğini hatırlıyorum. Çok kötü.
İlk gelişlerim
E, yok değildi ama ben hayatımı İstanbul'da bir kere yapıp yıkıp tekrar yapmak zorunda kaldığım bir dönemim oldu.
yapmak.
Çok kötü bir evde kalıyordum. Çok zordu şartlar. Yani evimin kapısı penceresi bile doğru düzgün yoktu. Böyle bir kartonun üstüne e, sünger atmıştım. Onda yatıyordum falan. Bir küçük elektrikli sobam vardı falan.
Ev bayağı zor bir evdi. Ama ben bu arada mutluydum. Çünkü kendi evimdi, tek başıma kalıyordum.
Bildiğin gibi, bildiğin gibi yaşıyordun.
Hani kapısı olmasa da <laughs> penceresi olmasa da benim evimdi. Kimseye mecbur değildim. Hani e, öğretmendim evet. bir yedi yüz elli maaşla çalışan bir öğretmendim. Onun dışında işte hayata yetebilmek için hem kurs yerlerinde özel dersler veriyordum. Hem geceleri e, mekanlarda şarkı söylüyordum. Saat üç buçuk dörtte eve girip sekiz buçuk dersine yetişiyordum.
Ve derse gidiyordun tabii.
Onu gördüklerinde, <laughs> evet, annemle babam onu gördüklerinde şey oldular.
Gençken yapılır ama bunlar. Evi ilk gördüklerinde ne oldu?
Evet, bir şok oldular.
Ben de onu merak ediyorum.
Böyle annem ağlamaya başladı, babam böyle ah kızım falan. Mesela bana garip geldi onların bu e, üzüntüsü.
Üzüntüsü.
Ben çok mutluydum.
Memnunum çünkü. Evet.
Evet. Ha beni o, sonra <laughs> evden taşıdılar mı? Evet, buradan çıkmalısın falan diye.
İyi de olmuştur herhalde.
Evet, güzel oldu, kötü olmadı.